Merhaba arkadaşlar. <clears throat> onuncu derste tekrar beraberiz. Bu derste navigasyonları göreceğiz. Yani layoutlar arasında gezinmeyi. Gezinme için düğmeler yapacağız. Bakın form biçiminde listeye nasıl geçeceğiz, başka layoutlara nasıl geçeceğiz, bunları göreceğiz. Bakın ben bilgilere girdim. yirmi tane kaydımız var. Bakın yirmi tane kaydımız var. Üçüncü kayıttayız. Bu boş kayıt. Bunu silelim. Evet. on dokuz tane kaydımız var. Şimdi arkadaşlar layoutları yapalım. Buraya bir tane layout moduna geliyoruz. Layout düzen moduna, yani düzenleme moduna geliyoruz. Buraya ben bir tane grafik aldım. Burada grafik yirmi beş feet point eninde. Bunu çekelim arkadaşlar. Buraya kadar. Bunu Arrange'dan Send to Back geri yapalım ki arkada kalsın, buralara yazı yazabilirim. Buralara bilgi girebilirim. Bunu çift tıklıyoruz veya buton setup yapıyoruz arkadaşlar. Single step auto layout. Auto layout. Listedeyiz biz. Burası liste. Forma gitsin. Okey. Okey. Opsiyon el işareti olsun. Tamam. Evet. Bakalım şimdi. Evet. El işareti oldu. Buna bastığımız vakit forma geldi. Şimdi arkadaşlar tekrar basalım. Semra'dayız. Basalım. Semra forma geldi. Şimdi birer de düğme yapalım arkadaşlar bununla ilgili. <clears throat> Buton yapalım. Bunları tutalım biraz. Yukarı alalım. Yukarı alalım. Şuraya bir tane buton yapalım. Evet. Bir tane buton yaptık. Buna form. Form diyelim. Burada bir tane şey olsun. Forma gitmek için. Evet. Ee, çok güzel. Single step auto layout. Buradan forma gitsin arkadaşlar. Okey.
Okey. Bu da e, header butonu olsun. Header. Evet. Evet. Buna bakalım şimdi kaçmış? sekiz yüz doksan bire sekiz yüz doksana kırk beş diyelim. kırk altı diyelim. Bunu kopyalayalım. Forma gelelim. Bunları yukarı çekelim. Paste yapalım. sekiz yüz doksana neydi? kırk altı idi. Evet. Bunu da değiştirelim arkadaşlar. Bu da layout forma değil, listeye gitsin. İsmini de değiştirelim. Liste diyelim. El işareti olsun arkadaşlar. Üzerine geldiği vakit. Çok güzel. Öbürünün de el işaretini yapalım. Üzerine geldiğimiz vakit el işareti olsun. Evet. Forma bastığımız vakit bakın. Forma geldi. Listeye bastığımız vakit listeye geldi. Forma bastık, forma geldi. Listeye bastık, liste layout'a geldi. Buradan da Ahmet'in üzerine peki buna bastığımız vakit Ahmet Kaya geldi arkadaşlar.